Sabahın seher vaktinde, sabahın seher vaktinde, Ali'yi gördüm Ali'yi, başımı koydum dizine, Ali'yi gördüm Ali'yi. Havuzunun başındaydı, siyah şapka başındaydı, bir hoşlanla yan yanaydı. Ali'yi gördüm Ali'yi, Ali'yi gördüm Ali'yi. Bahçesinde geziyordu, bahçesinde geziyordu, İhvanını biliyordu, herkes onu biliyordu. Ali'yi gördüm Ali'yi.
Allah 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 Allah.
Tekkesinin içindeydi, tekkesinin içindeydi, beyaz poştun üstündeydi. İhvanını çok severdi, Ali'yi gördüm Ali'yi. İhvanını çok severdi, Ali'yi gördüm Ali'yi, Ali'yi gördüm Ali'yi. Yeşil eli dünyaya yeterdi, yeşil eli dünyaya yeterdi, dağlardan dağa gelirdi, kan içinde bir kan imiş, Ali'yi gördüm Ali'yi. Bak!
Oh! Kırıldı kollarım, düştü yanıma. Kırıldı kollarım, düştü yanıma. Dokunmayın da kardeş benim halıma. Kaybettim babamı ben bu dünyada. Gel de şu halıma bak sen efendim. Kaybettim babamı ben bu dünyada. Gel de şu halıma bak sen efendim. Gel de şu halıma bak sen efendim. Gel de şu halıma bak sen efendim, bak sen efendim. Kalmadı hallarım, ben ne yapayım? Mecnun gibi de ben babamı ararım. Sensiz ben de bu dünyayı ne yapayım? Gel de şu halıma bak sen efendim. Gel de şu halıma bak sen efendim. Kurban efendim. Kurban! Yanıyor ciğerim, sönmüyor benim. Yanıyor ciğerim, sönmüyor benim. Dokunmayın bana da ben babamın özlemim. Bundan sonra ben de, ben de gülmezim. Gel de şu halıma bak sen efendim. Gel de şu halıma bak sen efendim. Kurban efendim.
Bundan sonra Mecnun gibi gezerim. Ağlayın ağlayın da bu bağrımı ederim. Ben bu derdimi de kime diyeyim? Gel de şu halıma bak sen efendim. Gel de şu halıma bak sen efendim. Kurban efendim, canan efendim. Ağlaya ağlaya ben baba derim. Bayramlarda ben de kime giderim? Ayrılığım bende canım yakarım. Gel de şu halıma bak sen efendim. Gel de şu halıma bak sen efendim. Kurban efendim, canan efendim. Dinmiyor da gözlerimin yaşı dinmiyor. Dinmiyor da gözlerimin yaşı dinmiyor. Sensiz yüreğimin de bu ateşi sönmüyor. Kimse benim bu halımı bilmiyor. Gel de şu halıma bak sen efendim. Gel de şu halıma bak sen efendim. Kurban efendim. Arada bir de mezarına giderim. Mezar taşına da elim sürerim. Toprağına da ama gözyaş dökerim. Gel de şu halıma bak sen efendim. Kurban efendim, canan efendim. Gözyaşımı da toprağına dökerim. Gel de şu halıma bak sen efendim. Kurban efendim, canan efendim, hayran efendim. Aman dağlar götüremezden artık benim halıma.
Aman dağlar götüremezden artık benim halıma. Kime söyleyeyim kardeşler derdim çoktur yanıma. Oy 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 oy. Kaybettim babamı da ağlar gezerim. Gel de şu halıma bak sen efendim. Kurban efendim, can efendim. Gel de şu halıma bak sen efendim. Canan efendim, kurban efendim, canan efendim. Hu, kurban hu. Kurban! Dede Allah! Şefaat Muhammed! Himmet! Ya Ali!